Merhaba, Gaia Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir iş, meslek, kariyer, para açılımı yapmak istiyorum. Bakalım önümüzdeki 10 gün için, önce şu andaki durumunuza bakacağım. Ondan sonra da 10 gün için ne gibi gelişmeler olacak hayatınızda ona bakacağım. Zamansız zamana niyetleniyorum. Bu videoyu ne zaman izlerseniz faydalanmanızı diliyorum. En doğru bilgileri alıp size en doğru şekilde aktarmaya, kanal olmaya da niyet ediyorum arkadaşlar. Açılıma başlıyoruz. Herkes izleyebilir. Bana sorular geliyor. Herkes izleyebilir. Merak eden, ilgilenen herkese açıktır videolarım. Önce anın enerjisinde bakalım. Sıkılıyorsanız buraları sardırabilirsiniz siz kart dağıtımında ama size takip etseniz güzel olur aslında. Enerjinizi buraya vermiş olursunuz. Evet, bakalım anın enerjisinde iş, meslek, para, kariyer sizin açınızdan ne durumda? Defiyanda sandık destesinden de destek alıyoruz. Şefkat, utanç, tutku, dönüşüm, harabe. Aslında bir imparatoriçe enerjisindesiniz. Yani şöyle, kadın da olsanız erkek de olsanız fark etmez. Kendinize ya da maddi durumunuza hem sağlam, hem kararlı hem de şefkatle yaklaşıyorsunuz. Yani sürece sabır gösteriyorsunuz diyebilirim.
Bir takım sıkıntılarınız olsa da varsa da. Burada çok parasal açıdan bir sıkıntı göremiyorum ben. Aslında para kartı da bir tane çıkmış. Yani bir maddi açıdan bir bekleme sürecindesiniz gibi görünüyor ve bir düşünme evresine girmişsiniz. Yani belki size işle ilgili sunulan bir teklif var. Onu düşünüp değerlendiriyorsunuz. Aslında tutkuyla istediğiniz bir şey bu. Ya da böyle bir teklifin, böyle somut bir teklifin gelmesini bekliyorsunuz. Ya da böyle bir beklediğiniz para olabilir sizin, ihtiyacınız olan bir para. Onun size somut bir teklifle ve hızlı bir şekilde gelmesini istiyor olabilirsiniz. Ama nedense burada bir utançla bekleme durumu var. Yani bunu şeye yormak istiyorum. Hani bir borç verdiniz de belki geri alamadınız da hani almak için belki bir utanç hissediyor olabilirsiniz. Ya da arayıp sormaktan ya da bir işi yapmaya çalıştığınız, elde etmek istediğiniz bir işi de olabilir bu. Belki bir mevki, bir kariyerinizle ilgili ya da belki notlarınızla ilgili. Beni öğrenciler de dinliyor. Burada böyle bir şey başarmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Yani bazı şeylerin size bağlı olduğunu düşünüyorsunuz. Bu parayı elde etmek için ya da bu kariyeri elde etmek için ya da işte bu sınavın en iyi notunu alabilmek için bir takım çabalara girmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Ama bu sizde nedense bir utanç hissi uyandırıyor. Yani cesaretiniz yok diye düşünüyorum. Bir takım atılımlar yapmanız gerekiyor ama cesaret gösteremiyorsunuz. Yattığınız yerde bunu düşünüyorsunuz. Yapmak istiyorsunuz. Merkezde bu çıktığına göre çok fazla düşünüyorsunuz bu konuyu. Ve de tutkuyla bağlı olduğunuz bir konu bu. Yani tutkuyla istediğiniz bir şey var ya, çok ihtiyacınız olan bir şey de olabilir, bir para da olabilir bu. Bununla ilgili bir bekleme enerjisine girmişsiniz. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz, istiyorsunuz bunu ya da belki birine bir teklif sundunuz. Bununla ilgili bir beklemeye geçtiniz. İşle ilgili, parayla ilgili. Belki bir işbirliği için birine bir teklif. Yani burada şimdi çok çeşitli, çok çeşitli senaryo çıkıyor. Çünkü çok çeşitli izleyenler var. Herkes kendisine göre alabilir. Böyle bir somut teklifle yeni yakın zamanda birisine bir teklifte bir iş ortaklığı mesela olabilir. Bulunmuş olabilirsiniz. Bunu bekliyorsunuz ve bunun olmasını da çok istiyorsunuz. Şimdi diğer senaryo da bu. Ama bir bekleme enerjisine girmişsiniz. Yani gerçekleşmiyor gibi görünüyor. Hani bu parayı istiyorsunuz siz ya da bu mevkiyi istiyorsunuz. Bekliyorsunuz, bekledikçe gerçekleşmeyince de bir dönüşüme girmişsiniz ve adaletin yerine gelmesini ister olmuşsunuz artık. Yani şu ilk baştaki şefkat enerjisinden adalet isteyen birine dönüşmüşsünüz siz. Ve kendinizi harabe gibi hissediyorsunuz. Bir yoksunluk var şu an maddi açıdan ya da mesleki açıdan.
Adalet gerçekleşsin istiyorsunuz. Nedense elinize geçmeyen ya da kavuşamadığınız bir şey var. Bir para, belki bir title diyelim, belki bir mevki ya da bir yükselme işinizde ya da almak istediğiniz bir proje vardı da alamadınız. Yani bunun böyle bir şey var. Yani şu anda sıkıntılı çıkmış böyle bir bekleme enerjisi ama adalet isteyen bir bekleme enerjisi. Ve kendinizi hiç iyi hissetmiyorsunuz. Bakalım gelecekte kartlar ne söyleyecek? Gelecek için bu durum değişecek mi? Aynı kartlarla yapacağım açılımı. Karıştırıp tekrar gelecek 10 gün için, o kadar büyük ki kartlar elimde zor tutuyorum. Gelecek 10 gün için iş, meslek, para, kariyer hayatınızda neler olabilir? Olası gelecekte neler olabilir? Size istediğiniz fırsatlar gelir mi? O tutkuyla beklediğiniz şeye kavuşabilir misiniz? 10 günde beni dinleyen tarafı neler bekliyor bakalım. Bu bekleme enerjisinden çıkacak mısınız mesela? Bu 10 günde maddi açıdan hayatınızda neler olacak? Bakalım. İhanet, çocuk, kader, ulak, Affetmek. Evet. Şimdi bir kere önümüzdeki günlerde bu kılıç onlusu ve ihanet kartıyla birlikte net bir şekilde diyorum ki bir ihanete uğrayacak olabilirsiniz. Bekleyeceğiniz para gelmeyebilir. İş hayatınızda kandırılabilirsiniz. Ya da istediğiniz mevkiye gelemeyebilirsiniz. Bir ihanetle karşılaşıyorsunuz maalesef ve bu sizi çok üzüyor. Gerçekten çok üzüyor. Bu bekleme enerjisi vardı biliyorsunuz. Büyük bir üzüntüye geçiyorsunuz. Ama daha sonra ne oluyor? Tılsım asıyla paradan yana yeni bir fırsat, yeni bir başlangıç imkanı doğuyor size. Tam da para kartıdır bu. Yeni bir fırsat ve yenilenme, çocuk gibi yeniden doğma enerjisine geçiyorsunuz bu 10 gün içinde. Belki başka bir iş teklifi gelecek ya da alamadığınız paranızı başka bir yerden başka bir şekilde temin edeceksiniz gibi. Öyle görünüyor ve bir zafer kazanıyorsunuz siz bununla. Ve o kadar rahatlıyorsunuz ki rahatlayarak böyle huzurla bir bekleme, kendinizden emin bir bekleme enerjisine geçiyorsunuz. Bu tılsım asıyla size gelecek olan teklif neyse ona yatırım yapıp zafer kazanacağınızdan emin olarak ve rahatlamış olarak huzurla bekleme enerjisine geçiyorsunuz ve bu kadersel bir şey. Yani bu rahatlama sizin kaderinizde olan bir şey. Belki bundan önceki o kayıplarınızı yaşamanız gerekiyordu. O da kadersel bir şeydi. Ve bu size gelecek fırsatla olmak istediğiniz şeye kavuşuyorsunuz. Ve yine bir zafer kartı çıkmış burada. Rakipleriniz varsa iş hayatınızda onları alt ediyorsunuz. Belki bu konuda hani onlarla bir takım görüşmeler de yapabilirsiniz. Karşılıklı sohbetler ya da işte iletişimler, yazışmalar işle ilgili olabilir. Ne bileyim, öğrenciyseniz belki bir takım not alışverişleri olabilir. Burada da bir zafer var. Yani şu huzurla beklemenin sonunda bir zafer var size. En sonunda da neye dönüşüyorsunuz? Bir kupa kralına dönüşüyorsunuz. Burada kupa kralını tabii aşktan yana değerlendirmeyeceğiz. Yani sevgi dolu bir insana dönüşüyorsunuz. O huzursuzluğunuz gidiyor. Huzurlu, mutlu bir insana dönüşüyorsunuz. Ve sizi üzen herkesi de bu iş hayatınızda affetmek kartıyla da affediyorsunuz. İstediğinizi aldıktan sonra bağışlayıcı oluyorsunuz. Ve sakinleşiyorsunuz, huzura geçiyorsunuz. Şimdi 10 günlük süreci bir daha Değerlendirirsek önce bir ihanetle karşılaşıyorsunuz. Bir üstünden geçelim. İhanetle karşılaşıyorsunuz, büyük acılar çekiyorsunuz ama hemen akabinde çok somut, paradan yana yeni bir başlangıç fırsatı doğuyor size ya da meslekten yana, yani artık neye göre dinliyorsanız ben para diye anlatacağım. Oradan bir başlangıç doğuyor size ve siz bu kaderi yaşıyorsunuz, isteyerek yaşıyorsunuz, bu teklifi değerlendiriyorsunuz ve zaferinizden emin olarak bir bekleme enerjisine geçiyorsunuz ve rakiplerinizi alt ediyorsunuz kılıç beşlisiyle. Rakiplerinizi uzun mücadelelerden sonra alt ediyorsunuz ve ne oluyor? En sonunda da bir kupa kralına, yani naif, mutlu, huzurlu bir insana dönüşüp size onları yaşatanları da affediyorsunuz. Yani bu 10 günlük süreç içinde biraz sabrederseniz maddi açıdan ya da işte para açısından, iş açısından ya da ne bileyim okul hayatınızda her neyse sizi bir mutluluk, bir rahatlama, bir ferahlama bekliyor. Evet, peki şöyle yapalım. O zaman siz bu süreçte ne yapmalısınız diye soralım evrene. Evrenden 3 tane mesaj alalım size. Biraz sıkıntılı başlıyor ama sonrasında tabii çok güzel gidiyor her şey. Kartlarım güzel şeyler söyledi. Bakalım evrenden size 3 tane cümle alalım. Bu süreçte ne yapmalısınız? Bu süreçte siz ne yapmalısınız? Şımarıklık, hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatın her alanında zora sokar, bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar al diyor. Tam da böyle maddi hayatınıza uygun bir kart geldi. Biraz israftan kaçınıp herhalde tasarrufa geçmeniz gerekiyor. Ve negatif düşünmemenizi de tavsiye ediyor. Bereket ve bütünlük için artılara odaklanıp, pozitif düşünüp olgun kararlar almanızı, yani karar alırken de bir dikkatli olmanızı tavsiye ediyor evren size. Ama siz bu karardan korkmayın. Bunun bereketi geliyor size. Bakalım başka ne söyleyecek? Ne yapmalısınız? Dostluklar. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş. Dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan büyük faydalar, büyük destekler görecek olabilirsiniz. Belki de bu tılsıması sunulan teklif çok sevdiğiniz bir dostunuzdan gelecek size bu yeni iş başlangıcı olabilir. Dostluklarınızı bozmayın diyor. Mutluluk, mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Evet demiştim size sonunda mutlu, huzurlu bir insana dönüşüyorsunuz diye. Kartlar yine birbiriyle konuştu. Farklı desteler birbirini destekledi.
Mutluluk sizi bulacak bunun sonunda ama belki de buradan anladığım çevrenizde ayıklamanız gereken, yani size dost görünüp de aslında dost olmayan bir takım insanlar var sanırım. Onlardan sanırım ayıklayıp uzaklaşmanız gerekecek. Ne diyor? Az eşya, az insan. Ne için? Huzur için. Size evrenin tavsiyeleri bunlar. Evet. Bu açılımımız da bu kadar. Çok da güzel çıktı. Sakin ve huzurlu olmanızı ve sabretmenizi söylüyorum. Bir mutluluk, bir huzur, bir rahatlama, ferahlama sizi bulacak. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz videomu beğenip abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.